Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Makarna pişmiş midir Sevinç Hanım?
Sanırım. Neredeyse bir saat oldu.
Ay iyi o zaman suyunu süzdükten sonra şöyle yanına güzel bir kaşar peyniri rendeleyiverin.
Menekşe, bir şey unutmuyor musun?
Aa doğru. Üzerine de şöyle harika bir domates sosu hazırlayın.
Menekşe, yani demek istediğim bu evde yemekleri yapmak kimin işi unutmuş olmayasın.
Aa tabii ki hayır Sevinç Hanım. Ama arada bir bana yardım etmenize de bir şey demem hani.
Menekşe, kapıya bak.
Aa kapı mı çaldı? Hiç farkında değilim. Bakıyorum Sevinç Hanım.
Ben bakıyorum.
Ay vallahi elimi sıcak sudan soğuk suya değdirmiyorsunuz hani.
Ya hatta diyorum ki o fasulyelerle de yorulma, bana bırak. Bulaşıkları yıkamadan önce ben soyarım.
Ne var Can, ne istiyorsun?
İhsan amca bak sana kimi getirdim.
Can, bir güne de soru sormadan başla be Can.
İhsan amca soru sormayacağım bu sefer. Sana birini getirdim.
Can ben sana soru sormadım. Ne demek soru sormayacaksın?
Soru sormayacağım İhsan amca. Bak sana kimi getirdim.
Kimi git? Aa! Aa!
Merhaba.
Ma! Nereden bulduk? Pardon oğlum. Hoş geldiniz Kenan.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Sevinç! Sevinç bak kim ki Kenan Işık.
Ah, Kenan Işık mı?
Kenan Işık mı?
Ah.
<laughs> Buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tanıştırayım, eşim Sevinç.
Memnun oldum efendim.
Hizmetçimiz Menekşe.
Memnun oldum. Kusura bakmayın. Aşağıdaki boş eve bakmaya gelmiştim ama ev sahibi yoktu. Sonra bu küçük beye rastladım. O evin benzeri olan burayı görebileceğimi söyledi bana. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Aman efendim ne iyi etmiş daha canım benim. Çok akıllıdır maşallah. Çok iyi ettiniz Kenan. Buyurun efendim. Buyurun var tabii tabii.
Çok teşekkür ederim. Eviniz gerçekten de çok güzelmiş.
Sağ olun, sağ olun.
Kaç metrekare burası?
Kaç metrekare burası? Bir dakika pardon, senin kaç metrekare burası?
Ne bileyim, 200 mü?
Olur mu canım? 200 metrekare olur mu? İçeride 4 tane oda vardı. 300, en az 300. Pardon Kerem, Joker hakkımızı kullan. <laughs> Sizi görünce birdenbire şu kusura bakmayın. Bir dakika şimdi yanıtlıyoruz efendim. Sevinç?
200, 250 olabilir mi?
Arasın 250 diye sen cevap ver.
Evet. Evet, cevap veriyoruz. 250 metrekare.
Emin misiniz?
Yok.
Pek emin değiliz.
Son kararınız mı? <laughs>
Can ben sana soru sorma. <laughs> Maşallah. Çok şeker çocuk var. Büyüyünce size benzer inşallah.
Çok teşekkür ederim. Affedersiniz, kusura bakmayın ne olur.
Tabii tabii rica ederim tabii tabii.
Alo. Efendim.
Aa tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ev sahibi gelmiş. Ben aşağıdaki evi görebileceğim. Çok teşekkür ederim efendim. Kusura bakmayın.
Ne demek? Ne de, her zaman bekleriz.
Çok memnun oldum.
Komşu oluruz inşallah.
Memnun oldum efendim. Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Ne çok
Çok
Kenan amca sana
çok memnun olduk.
teşekkür ederim.
bir şey sorabilir miyim?
Çok da can.
Sor bakalım.
Kenan amca uzayda hayat var mı? Kenan amca siz gerçekten doktor falan var mı?
<laughs>
Ay gerçekten de çok yakışıklıymış Sevinç Hanım.
Ne haber emmoğlu?
Rafet!
Evet.
Canım benim, hoş geldin. Ay Rafet'im ya. Bu ne güzel sürpriz böyle ya. Vay Rafet'im benim ya. Ay Rafet'im ya. Sevinç, bil bakalım kim geldi.
Durun ben tahmin edeyim. Rafet.
Rafet.
Nasılsın Sevinç?
Ay buna inanamıyorum.
Asıl ben sana inanamıyorum. <laughs> Hala nasıl dayanabiliyorsun bu çekilmez akrabama bilmiyorum doğrusu.
Menekşe, bu bey İhsan'ın amcasının oğlu Rafet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rafet amcaoğlundan daha öte benim için. Biz onunla kardeş gibiyizdir biliyorsun, öyle değil mi Rafet?
Aynen öyle İhsan. <laughs>
Sevinç, ben ne yapardım biliyor musun? Küçükken mahallede herkese Rafet'le ikiz olduğumuzu söylerdim.
Hadi canım. Küçükken o kadar çirkin miydiniz?
Evet ama sonradan kendime iyi baktım. <laughs>
Tam zamanında geldim. Biz de tam yemek hazırlamak üzereydik. Hadi Menekşe, makarnanın yanına güzel bir et pişirelim.
Tamam Sevinç Hanım ama dikkat edin, gözüm üstünüzde olacak.
Ay Rafet'im ya, geç otur, gel gel gel. Ne güzel ya, bak seni gördüm. Eski anılar canlandı birden.
Zamanında çok şey paylaştık İhsan.
Ya ya. Biliyor musun, sen olmasaydın belki de ben Sevinç'le evlenemeyecektim.
Neden?
O 40 lirayı vermeseydim ben nişan yüzüklerini alamayacaktım ya.
Yapma İhsan. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Ama kim yaptı?
<laughs> Ben.
Sen. <laughs> Biliyor musun? Bu zenginliğe rağmen Sevinç hala o yüzüğü takıyor.
Ne güzel.
Vallahi.
İhsan'cığım, aradan geçen onca yıla rağmen seni çok iyi gördüm.
Sağ ol. Sen de iyi görünüyorsun ya.
Dışarıdan bakınca öyle tabii.
İçeriden kimse iyi gözükmez ki.
Özellikle de ben. Geçirdiğim o kazayı hatırlıyor musun?
Evet ya, sorma.
O kazada böbreklerimden birini kaybettim.
Yapma ya. Ama diğerleri duruyor değil mi?
İhsan, insanın topu topu iki böbreği var zaten.
Öyle mi? İyi ya, %50 de fena sayılmaz. Yani oylar bölünmüş ama barajı hala geçiyorsun.
Pek geçebiliyorum sayılmaz. Çünkü son zamanlarda öbür böbreğim de aksamaya başladı. Haftada 3 defa diyalize gitmem gerekiyor.
Seni çapkın seni. Yeliz kim ya?
Ne diyalizi İhsan? Diyaliz, diyaliz. Yani kocaman bir makine. Adamı bağlıyorlar. Böbreğin yapamadığı işi o makine yapıyor.
Yapma ya. Senin için zor olmalı baya.
Evet, oldukça zor. Sık sık da şehir dışına çıkmam gerekiyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Sanırım kendime yeni bir iş bulacağım.
Hiç arama ya. Ben iş meselesini hallederim.
İhsan'cığım, senden bir şey isteyeceğim ama iş değil.
Paraysa kolay, hemen hallederiz.
Para da değil İhsan'cığım.
Yahu canım, ne istiyorsan söyle, benim neyim varsa senin sayılır.
Gerçekten mi?
Oğlum iste yeter ya.
Böbreklerinden birini vermeni istesem?
<laughs> Böbrekli bir an ciddisin sandım ha.
Ciddiyim İhsan. Bir böbrek nakline ihtiyacım var.
Sen şaka mı ediyorsun ya? Sen yani resmen böbreğimden birini sana vermemi mi istiyorsun?
İhsancığım, böbrekler orada değil, burada.
Canım her neredeyse yani ciddi ciddi böbreğimi mi istiyorsun?
Bak İhsan, sana bunu söylemek zorunda kaldığım için inan kendimi çok kötü hissediyorum.
Benim duyduğumda hissettiğim kadar kötü hissediyor olamazsın.
İhsancığım, bunun dışında tek şansım organ bağışında bulunmak isteyen birinin ölmesini beklemek.
O kolay. O her gün bir sürü adam ölüyor ya.
İhsancığım, bana uygun böbreği bulmak lazım.
Ha. Oho, o iş zor o zaman. Hocam ben <laughs> en az 10 kilo vermem lazım benim.
İhsan, bunun kiloyla falan alakası yok. Biz yakın akraba olduğumuz için seninkinin bana uyma şansı yüksek.
Öyle mi? Ya bir de şey meselesi var, ben hayatımda hastaneye yatmadım. Yani ben doğumum bile hastanede olmamış.
İhsancığım onu merak etme, tıp çok ilerledi. Şimdi böbreği kesip alıyorlar. Şak şak.
Şey... Pardon ya, ayağım kaydı. Vallahi şey...
Bak İhsancığım, senden istediğim az buz bir şey değil. Bunu yapmak istemezsen anlayışla karşılarım.
Yok yok yani ben yapmak isterim, sana canım feda da. Yani güzel kardeşim istediğim de böbrek yani, bir fincan kahve değil.
İhsancığım, iyisi mi sen biraz düşün. Ha bak, eğer kararını verirsen bu benim doktorun telefon numarası. Adamı ara. Hani böbreklerimizin uyumlu olup olmadığını anlamak için sana küçük bir test uygulayacak, tamam?
Tamam peki Rafet.
Ha bak, İstanbul'da kardeşimin yanında kalıyorum. Beni ararsan orada bulursun, tamam mı?
Abi bir dakika. Ferhat.
Evet.
Oğlum sen niye Ferhat'tan böbrek almıyorsun?
O veremez. Onun şekeri var.
Öyle mi?
Hı hı.
Küçükken de çok ballıydı o.
Ben artık gideyim. Kendine iyi bak Sevinç.
Aa, o kadar yemek hazırladık ama sana.
Kusura bakma ama kalamam. Başka bir akşam, tamam mı?
En kısa zamanda.
Söz. Ben gideyim artık. İhsan. Her ne karar verirsen ver, sen benim yine de en sevdiğim akrabamsın. Akrabadan öte kardeşimsin.
Sen de öyle.
Hoşça kal.
Hoşça kal Rafet. Amcaoğluymuş. Olmaz olsun böyle amcaoğlu be.
İhsan, Rafet bir şey istemek için mi gelmiş?
Hı.
Yok canım, bir şey istemiyor. Öyle şey eski günleri yad etmeye gelmiş.
Doğrudur. Çok güzel günlerimiz oldu Rafet'le. Öyle değil mi?
Yok canım, yok, o kadar değil.
Ne?
Yani ne zaman ikimiz arabayla bir yere çıksak illa bizimle gelirdi, hatırlasana.
İyi de araba onun arabasıydı. Hatta onun bile değildi. Çalıştığı taksiydi de patronundan habersiz gezmeye çıkardık.
Olsun, fark etmez. Cimri herif.
Aa, cimri mi?
Evet. Bir keresinde benzin parasını bana ödetti.
İhsan, hani Rafet'in arabasını ödünç alıp Kilyos'ta sahile indiğimiz geceyi hatırlıyor musun?
Evet.
Sana orada ilk defa ne dediğimi hatırlıyor musun?
Evet. Evlenmeden olmaz.
İhsan, sana orada ilk defa seni seviyorum demiştim.
Doğru.
Ondan sonra evlenmeden olmaz demiştim.
Sevinç Hanım çabuk olun, yardıma ihtiyacım var.
Seni yardımcı olasın diye tuttuk biz şapşal.
Geliyorum Menekşe. İhsan, seni rahatsız eden bir şey mi var?
Yok. Yok ya öyle. Şeyi görünce, Rafet'i tekrar görünce biraz düşünmeye başladım.
Ne düşündün?
Acaba biz Rafet'le fazla mı yakınlaştık diye.
Nasıl?
Yani alt tarafı amcamın oğlu ya. Yani kardeşim değil, bir şey değil.
Peki İhsan sen değil miydin Rafet'le biz kardeşten de daha yakınız diyen?
Sevinç Hanım acele edin, bu et kontrolden çıktı.
Sevinç, git yardım et şuna yoksa ben kontrolden çıkacağım.
Ama...
Aması yok. Et gidiyor Sevinç.
Peki tamam.
O Menekşe'ye söyle, eti yakarsa bir aylık maaşını da yakar ona göre.
Ne haber baba?
Ah iyilik oğlum. Hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz böyle, gel.
Hoş bulduk. Buralardan geçiyordum da bir uğrayayım, bir şeye ihtiyacınız var mı diye sorayım dedim.
Sende şeker var mı?
Yok ama gider alırım istiyorsan. Toz mu küp mü?
Onu demiyorum evladım ya. Hastalık şekerden söz ediyorum ben.
Yok baba, ne alakası var? Nereden çıktı şimdi?
İyi. Şey aklıma geldi ya, yani önemli bir iş için senden bir organını istesem verir misin?
<laughs> Yani kıza bağlı baba.
<laughs> Aslan oğlum benim be, babasının oğlu. <laughs> Onu demiyorum oğlum. Şöyle bir şey yani, diyelim ki sana çok yakın biri makineye bağlı olarak yaşamak zorunda.
Allah korusun.
Yani ama diyelim ki uygun bir böbrek bulursa hayatta kalacak. Verir miydin?
Vallahi bu zor bir soru tabii ama yani eğer çok çok yakınımsa verirdim herhalde.
Vallahi helal olsun sana be.
Ama bayağı korkardım.
Yok ya, korkacak bir şey yok. Tıp çok ilerledi. Artık öyle böbrek nakli çok kolay bir şey. Kesiyorlar, alıyorlar. Çok çok. Yok ya, bu halı bir türlü şey yapamıyor.
Nereden çıktı bu böbrek işi şimdi ya?
Kaydı. Yok ya, önemli bir şey değil. Şey oldu. Ya aldırma, sen benim kanım canımsın ya. Benim parçam sayılırsın, ben kıyamam sana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Doğru söyle, sana mı lazım yoksa?
Yok bana değil, Rafet'e.
Hangi Rafet?
El Roman. Ağır hastaymış. Çok severim ben onu. Yani.
Hoş geldin Başar.
Hoş bulduk anneciğim.
İşi aramızda ha.
Başar, keşke 15 dakika önce burada olsaydın. Bil bakalım kim buradaydı.
Kim?
Rafet.
Rafet El Roman.
Hayır canım, Rafet amcan.
Rafet amca mı? Baba, şu böbrek nakline ihtiyacı olan Rafet yoksa bizim Rafet amca mı?
Böbrek nakli mi? İhsan, <laughs> Başar neden bahsediyor?
Ben ne bileyim ya. Tek kelimesini bile anlamadım. Karısı buna Rumca öğretmiş galiba.
Bana bak İhsan, sen benden bir şey mi saklıyorsun? Ha? Gerçeği öğrenmek istiyorum. Hem de hemen şimdi.
Pek Sevinç. İtiraf ediyorum. Ben fanatik bir Rafet El Roman hayranıyım.
İhsan.
Kusura bakma Sevinç böyle.
Bırak şimdi Rafet El Roman'ı. Bana bizim Rafet'le ilgili gerçeği söyle.
Peki Sevinç. Rafet benden böbreğimi vermemi istedi.
Ne?
Böbreğimi istedi.
Ne?
Evet. Onun bir tanesi yokmuş, kalan da çalışmıyormuş zaten.
Niye? Ne olmuş ki?
Ne bileyim ben? Pas tutmuş, yağ kaçırıyormuş. Vidaları gevşemiş, fazla yakıyormuş, bilmiyorum. Çalışmıyormuş işte. Öf ya! Neden başkası değil de Rafet?
İhsan! Rafet gerçekten senden bunu mu istedi?
Evet.
Peki ne yapacaksın şimdi?
Bu durumda herkes ne yaparsa onu. İçeceğim. Hadi be.
İhsan, nerede kaldın merak ettim seni.
Merak edecek bir şey yok bir tanem. Rafet'in doktoruna uğradım.
Neden?
Ya şu böbrek uyuyor mu uyumuyor mu diye bir test var ya, onu yaptırdım işte.
Hani böbreğini vermeyeceğin konusunda anlaşmıştık.
Vermeyeceğim Sevinç, sakin ol.
O zaman neden yaptırdın o testi?
Canım ben böylece Rafet'e bu işi yapamayacağımı söylemek zorunda kalmayacağım. Böbrek uymuyorsa bitti bu iş.
Ya uyarsa?
Ağzından yel alsın Sevinç.
Peki sonuçları ne zaman alacaksın?
Belli olur olmaz telefon edecekler bana.
Merhaba Sevinç, İhsan evde mi?
Şimdi geldi, doktora gitmiş.
Yani gerçekten yapacak bu işi. Ah İhsan, İhsan, tebrikler canım benim.
Aslında...
Tebrikler, tebrikler.
Yahu Feraye, Feraye dur yahu.
Ah.
Allah Allah. Ah İhsan ya, vallahi tebrikler İhsan ya.
Gel lan! Gitme, yeter be! Psikopat kulaklı bırak!
Ya vallahi bravo İhsan ya.
Başar bize her şeyi anlattı. Her şeyi, her şeyi anlattı.
Yani helal olsun İhsan ya. Vallahi helal olsun ya. Seni tanımak büyük bir şeref ya.
Evet, evet. Seninle gurur duyuyoruz İhsan.
Ben sizin için aynı şey söylemeyeceğim, bırakma! Kendimi bir çift ahtapotla komşuymuş gibi hissettim. Ne oluyor be?
Artık bizi kandıramazsın İhsan.
Dışarıdan sert ve kaba görünüyor olabilirsin ama artık biliyoruz ki aslında iyi kalpli, yardımsever ve cesur bir insansın İhsan, cesur.
Hayır değilim, bırak be, bırak, bırak. Terbiyesiz kadın.
Kocanla kim bilir ne kadar gurur duyuyorsunuz Sevinç ha?
Aslında...
Tevazuyu da elden bırakmıyorsunuz.
İyi, niye siz de evinize gidip bizi yalnız bırakmıyorsunuz?
Seni çok iyi anlıyorum İhsan. İnsanların seni gözlerinde fazla büyütmelerini istemiyorsun. Gerçek bir kahraman gibi konuştun.
Sen de gerzek bir psikopos gibi konuştun.
İhsan o ne biçim laf?
<laughs> Yo yo Sevinç, ben onun ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. <laughs>
Ya yarısını anlasaydın şimdiye kadar çoktan evine gitmiştim be. Kopenhag kriteri kılıklı psikopos.
Tamam İhsan, gidiyoruz. Biliyor musun İhsan? Nihayet anladım ki sen bana bağırıp çağırıp beni evinden kovarken aslında bizi ne kadar çok sevdiğini göstermeye çalışıyorsun.
Öyle mi? O zaman size olan sevgimin nasıl da sel olup taştığını da göstereyim. İzmir Marşı eşliğinde. Yallah! Na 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 na.
İhsan, bu yaptığın çok ayıp. Ah, aman Allah'ım. Doktor arıyor galiba. İhsan, niye bakmıyorsun telefona?
Sen niye bakmıyorsun?
Çünkü sen daha yakınsın.
<clears throat> Efendim? Buyurun doktor bey. Anlamadım. Rafet'e söylediniz mi? Neyi? Yüzde kaç efendim? Anladım. Öyle mi? Anladım. Peki, peki doktor bey. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın, sağ olun. Uymamış! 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 Uymamış!
Ne kadar rahatladım bilemezsin.
Ben sana demiştim boşuna endişelendin diye. Bak görüyor musun, her şey yoluna girdi işte.
Rafet'in durumu dışında tabii.
He. Yani inan ben elimden geleni yaptım ama Sevinç, ne yapayım, böbreklerimiz 6'da 3 uyuyormuş.
Yani?
Yani benim böbrek olduğu yerde kalıyor demektir.
Ah, hoş geldin Rafet.
Merhaba Sevinç. İhsan, doktorla görüştün mü?
Evet görüştüm ya, inan çok üzüldüm Rafet ya.
Olur mu canım? Senden daha uygununu bulamazlar. Yani sanki benim böbreğimi almışlar, sana takmışlar. O kadar.
Yapma ya.
Evet, bak %50 uyumluluk artı birinci dereceden akrabalık eşittir bu iş tamam.
Nasıl tamam?
Yani doktorun söylediğine göre benim vücudumun İhsan'ın böbreğini kabul etme şansı %80.
Ya Rafet, diyelim ki senin vücut benim böbreğe kabul etmedi. Ben onu geri alabilir miyim?
Korkarım hayır İhsan'cığım. Ama sana garanti ederim tek böbrekle bundan sonra hayatını gayet güzel sürdürebilirsin.
Hı.
Vallahi bilmiyorum ya. Yani bana ben böyle iki böbreklik bir adammışım gibi geliyor. Aşağı kurtarmazmış gibi. Ben çok sık tuvalete gidiyorum, ne bileyim ya.
İhsan'cığım bu şakaların beni bir gün öldürecek. Her neyse benim gitmem gerekiyor. Doktorla görüşeceğim. Sana güvenebileceğimi biliyordum canım kardeşim benim.
Sağ ol Rafetciğim.
Hadi görüşmek üzere.
Hayırlısı ne? Evet. <clears throat>
İhsan, Rafet böbreklerinden birini ona vereceğini sanıyor.
Farkındayım. Yani böyle bir düşünceye nasıl kapıldı anlayamadım.
Senden tabii. Neden ona gerçeği söylemedin?
Nasıl söyleyeyim Sevinç? Rafet benim kardeşim sayılır.
Ben söyleyeyim ister misin?
Hayır. Akraba benim akrabam, böbrek benim böbreğim. Ben karar vereceğim. Pardon Sevinç.
Ah, ah, kim var orada? İmdat! Hırsız! İhsan uyan, yatak odasında biri var.
Sevinç. Ne yapıyorsun ya benim?
İhsan, ödüm patlattın. Neredeydin bu saate kadar?
Rafet'le beraberdim.
Ha, konuştunuz mu?
Hı. Hiç.
Hallettiniz mi meseleyi?
Evet. Hallettik.
Kızmadı değil mi?
Hayır, tam tersi. Boğazıma sarılıp ben senin gibi adam görmedim dedi. <laughs>
Neyse, seni anlayışla karşılamasına sevindim.
İnşallah sen de anlayışla karşılarsın Sevinç'im.
Tabii ya, hem eminim Rafet'in durumu da 1-2 ay içinde düzelir.
Ne bir iki ay ya? Doktor bir haftada biter bu iş dedi.
Doktor?
Hı?
Ameliyatı kabul etmiş gibi konuşuyorsun İhsan. İhsan! İhsan! İhsan bunu yapamazsın.
Yapacağım Sevinç.
Hani bu konuda anlaşmıştık?
İşler değişti Sevinç.
Hayır İhsan, sen benimsin. Sen ve senin olan her şey. Ve ben senin bir kısmını başkalarına dağıtmana izin vermiyorum.
Sevinç! Böbrek benim böbreğim. Ne istersem yaparım.
Ha demek öyle. Demek benim ne istediğim senin için önemli değil. İhsan, bu çok ciddi ameliyat. Yani Allah korusun. Hani sana bir şey olursa? Yani sonuçta Rafet sen böbreğini vermesen de bir şekilde yaşar.
Ama ben yaşayamam.
Ne?
Rafet benim canım, kanım, kardeşim gibi yani. Onun hayatını kurtarma şansım varken bir şey yapmazsam ben ömrümce kendimi affetmem.
Ben de senin canınım, kanınım, üstüne üstlük bir de karınım. Hangimiz değerli senin için söyle bana. İhsan, lafım daha bitmedi.
İyi, bitince haber ver gelirim.
O zaman bir süre banyoda mahsur kalacaksın demek. Ah!
Menekşe, başından beri bizi mi dinliyordun sen?
Yok, ilk birkaç cümleyi kaçırdım. Önemli bir şey var mıydı?
İhsan ameliyat olmayı kabul etmiş.
Onunla gurur duymalısın Sevinç Hanım. Anlaşılan ben İhsan Bey hakkında çok yanılmışım. Şimdiye kadar onun en büyük yeri çenesi diye düşünmüştüm ama yüreği daha da büyükmüş.
Ama bu karar verirken bana sormadı bile.
Helal olsun. Size fikrinizi değiştirme fırsatını bile vermedi. Kocanızla gurur duyun Sevinç Hanım. Siz ki ona şimdiye kadar en zor zamanlarında destek oldunuz. Şimdi daha fazla olmanız gerekiyor Sevinç Hanım.
Ya, sanırım haklısın ya Menekşe.
Tabii ki haklıyım.
Biliyor musun Menekşe, bu kadar genç ve bekar olmana rağmen evlilik konusunda nasıl bu kadar olgun laflar ediyorsun şaşıyorum.
Çok kolay. Televizyonda evli ve çocukluyu seyrediyorum.
İhsan!
Kararım kesin Sevinç.
İhsan, bu kararı verdiğin için seninle gurur duyuyorum.
Hiç boşuna uğraşma Sevinç. Ben düşündüm taşındım. Bir dakika. Ne dedin sen?
Seninle gurur duyuyorum dedim. Bence en doğru olanı yapıyorsun. Ve bilmeni isterim ki sonuna kadar yanındayım.
Peki ne oldu da sen 2 dakikada fikrini değiştirdin?
Çünkü <laughs> Menekşe evli ve çocukluyu seyrediyormuş.
O ne ya?
Bilmem. Ama bildiğim bir tek şey var. Ya ben çok bencilce davrandım. Senden özür diliyorum İhsan. Sen harika bir insansın.
Canım benim, sen de öylesin bakalım. Hadi gel yatalım, gel Sevinç.
Ameliyat ne zaman İhsan?
Yarın.
Yarın mı? Ah, iyi de yarın, bugünden sonraki gün. Yatacağız kalkacağız, yarın olacak.
Onun için bir an önce uyumamız lazım bir tanem. Ameliyat sabah 7'de. Hadi güzelim, söz. Her şey çok güzel olacak. Gel.
Peki ne kadar kalacaksın hastanede İhsan?
3 gün. Doktor 10 gün sonra normal hayata dönersin dedi.
Peki İhsan, senle ben?
Onu da sordum. Canın ne zaman isterse kendini iyi hissediyorsan hiçbir sorun yok dedi.
O zaman çok bekleyeceğiz demek. <laughs> İyi geceler.
İyi geceler bir tanem.
Eğer konuşmanız bittiyse ben de yatıyorum. İyi geceler.
İhsan.
Efendim bir tane.
Korkuyorum.
Ben de.
Hani konuşmanız bitmişti?
Menekşe defol, gözüm görmesin seni. Gıcık ediyor beni ya. İyi geceler Sevinç.
Tamam tamam Menekşe. Böyle çok iyi. Dokunma. <laughs> Yo yo yo. Biraz daha yukarı kaldıralım.
Ya hadi biraz acele edin, neredeyse gelirler. Geldiler, geldiler. Geldiler, geldiler. Herkes kapının önüne. Herkes kapının önüne.
Tamam Sevincim, tamam tamam. Ben tek başıma yürüyebilirim ya. Ya hastaneden yeni çıktım. Kalp krizi geçirtip tekrar mı yollamak istiyorsunuz lan?
Geçmiş olsun babacığım.
Sağ ol, sağ ol oğlum. Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İhsan Bey.
Aman, aman.
Sizi gördüm ya. Ölsem de gam yemem artık.
Menekşe, bir daha sefere bunu yapmadan önce bana narkoz versen iyi olacak.
Geçmiş olsun babacığım.
Sağ ol kızım. Teşekkür ederim.
İhsan!
Aman Allah aşkına siz gelmeyin.
İhsan artık otursan biliyorsun doktor istirahat etmeni
Dur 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 dur. Bunun üstüne oturabilirsin İhsan.
Bu ne be?
Nereden ameliyat ettiklerini bilemediğimden ne olur ne olmaz bunu aldım.
Buramdan!
O zaman denize girerken takarsın.
Rafet amca nasıl?
Gayet iyi. Ameliyatı çok başarılı oldu.
İhsan Bey, dileyin benden ne dilersiniz?
Sahi mi söylüyorsun ya?
Parmağınızı şıklatmanız yeterli.
Tamam öyleyse. Hala buradasın?
İhsan, gelir gelmez başladın yine.
Menekşe'ye takılmayı özlemişim ya.
Bak şaka bir yana baba. Bundan sonra ne istersen bize söyleyeceksin. Tamam, bir müddet dinlenmen lazım. Biz senin emrine amadeyiz, merak etme.
Aslında kendimi biraz halsiz hissediyorum ya.
İhsan, istediğin özel bir şey var mı? Bir koşu gidip alıp geleyim.
Ya Yorgocuğum, özel bir şey dedin aklıma geldi. Canım çok Tekirdağ köftesi çekti ya.
Tekirdağ köftesi mi? İhsan nerede bulacağız burada Tekirdağ köftesi?
Aman canım, lafı mı olur? Ben şimdi bir koşu gidip bulur alır gelirim. Gerekirse Tekirdağ'a giderim.
Benden bir isteğin var mı İhsan?
Var Feraye'cim. Şimdi bu senin kocan Tekirdağ köftesi yerine Selanik köftesi getirir bana. Sen bunun başında dur en iyisi.
Peki, peki, nasıl istersen.
Bizden de bir şey istiyor musun babacığım?
İstiyorum. Tekirdağ köftesinin üstüne canım dondurma çekti.
Neli olsun?
Siz oraya gidin, telefon edin bana, neli var söyleyin, ben size söylerim.
Tamam peki, hadi peki.
Hadi.
Hadi oyalanıyor hala, hadi.
Menekşe.
Emredin İhsan Bey.
Hani benim elmalı kekim?
Hemen yapıyorum İhsan Bey. Aa.
Bak ben bu kızı ilk defa koşarken görüyorum.
İhsan, ne yapmaya çalışıyorsun?
Sevinç. Gel şöyle yamacıma bir tanem, gel.
Hani bana doktor demişti ya, ne zaman canın isterse, kendini ne zaman iyi hissedersen.
Hı. <laughs> İyi de sen kendini bu kadar da iyi hissediyor olamazsın.
Canım hazırlık yapmakta bir sakınca görmüyorum ben. <laughs>
<laughs>